Saadet Partisi Terme İlçe Teşkilatı'ndan kamuoyuna duyurulur. Uyarmak bizden. Sevgili Termeli hemşerilerimiz, Allah'ın rahmetine hepimiz çok sevindik. Belki birçoğumuzun uzun yıllardır görmediği seviyede bir rahmet idi yağan. Kimimiz halay çektik, kimimiz horon teptik, kimimiz oynadık, kimimiz kartop oynadık. Güldük, eğledik, eğlendik. Kimimiz şükrederek secdeye kapandık. Artık sofrayı kaldırma vaktine geldik. Meteoroloji Müdürlüğü'nden alınan bilgiye göre kar yağışı bölgemizi yavaş yavaş terk ederken yerini önce güneşli günlere, ardından da yağmurlu, yağışlı, yağışlı günlere bırakıyor. Bu durum üzerine hemşerilerimizi ve yetkilileri uyarmak maksadı ile bu açıklamayı yapma lüzumu hissettik. Son yıllarda ilçemizi sosyal ve ekonomik yönden büyük kayıplara uğratan sel taşkın felaketi ihtimallerine karşı hazırlıklı, tedbirli olmak mecburiyeti hasıl olmuştur. Özellikle salı pazarında mevcut bir metreyi aşan kalınlıktaki kar kütlesinin yağacak sağanak yağış ile eriyerek yüzeysel akışa geçme ihtimaline karşı bir. Suyun hızlıca denize ulaşmasını sağlama, sağlayan ırmak, dere ve kanallara vahşi sulama sebebiyle yapılan setlerin hızlı bir şekilde kaldırılması ve varsa tıkalı kısımların ivedilikle açılması gerekmektedir. Halen ana ve tali yolların açılmasıyla meşgul olan Terme Belediye'mizin teknik imkanlarının yetersiz kalabileceği öngörülerek D S İ birimleri ve büyükşehir ile iletişime geçil, geçilmeli ve gereken destek temin edilmelidir. Mevcut setlerin yerinin belirlenmesinde muhtarlarımızın, köy, mahalle sakinlerimizin azami oranda yardımcı olacaklarından şüphemiz yoktur. iki. Daha önceki taşkın tecrübelerinden yararlanılarak etkilenen bölgelerimizdeki vatandaşlarımızın uyarılması, bilgilendirilmesi ve korunması mecburiyeti vardır.
Önceden uyarıp sahip çıkılırsa sonradan kurtarmak mecburiyetinde kalınmaz. üç. Yine daha önceki taşkın tecrübelerinden yararlanılarak tahliye edilmesi gereken bölge ya da binalarımız varsa konuda bu konuda kış günü vatandaşlarımızın barınma ihtiyacını karşılayacak çözümler üretmesi zaruridir. Taşkın olmazsa Allah'tandır. Taşkın olursa yine Allah'tandır. Ama kayıplar olursa ihmallerden ve tedbirsizliklerdendir. Biz tedbirimizi alalım, takdiri Allah'a bırakalım. Rahmetimiz afetimize dönüşmesin. Bizler Saadet Partililer olarak sürece her türlü katkıyı vermeye hazırız. Uyarmak bizden, selamun aleyküm.